Merhaba. Aa, kimse yok mu burada? Burada bir oyuncak kutusu var. Hem de daha yeni. Aa, daha önceden alınmış oyuncaklar da var burada. Bunların devamı mı? Aa, nereden çıktın sen?
<laughs> Kutudan çıktım.
Allah Allah, kutudan mı çıktın?
Kutunun içine girdim ben, oradan çıktım.
Aa, kutunun içinden çıktın sen. Aferin sana.
Dur sandalyemi de düzelteyim efendim.
Tamam. Neler aldın bakalım?
Dur çıkartayım efendim.
Çıkart bakalım.
Bakalım neler.
Bakalım. Oo, harika.
Wow!
Bak şunları aşağıya alalım, tamam mı? Karışmasın. Anladın mı? Bunları şimdi aşağıya alalım böyle. Bunlar başka seri çünkü. Evet, buraya koyduk.
Evet. Ama atı var.
Evet.
At kalsın.
Evet.
Burada kalsın.
Tamam, şimdi bunu kuracağız, tamam mı?
At burada kalsın ama.
Tamam. At kalsın burada hadi. At burada kalsın. Sen burada dur bakalım.
At burada dursun.
Evet.
Bizi izlesin.
Tamam, hadi çıkar bakalım ondan.
Nasıl açacağım ki bunu?
Şurada içindekileri çıkar önce. Çıkar onları da.
Wow!
Büyük Legolar.
Ne kadar.
O.
<laughs>
Düştü. Dur, içinde kitapçık var mı? Ha?
Yok mu başka?
Vardı. İçinde bir şey vardı. Şurada kitapçık var. Evet. Nasıl yapılacağına dair kitapçık var, tamam mı?
Aa.
Sonra şunu da çıkaracağız. Tamam. Biz biraz hazırlık yapalım, sonra devam edelim, tamam mı?
Tamam.
Evet, oyuncağımızı kurduk.
Evet.
Neler varmış?
Bakın.
Aa, burada atımızın evi varmış.
İki tane. İki tane.
Evet. Ha, bu atımız orada. İstersen burada da durabilir, değil mi?
Yok, istersen burada durursun.
Evine mi girsin?
Evet, çok üşür.
Tamam. Aa, senin trende neler var öyle? Neler taşıyorsun?
Süt.
Aa, çok güzel. Bak burada yazıyor, biliyor musun? Burada beraber bakalım mı?
Evet.
Bak. Ne diyor?
Hı.
Burada apple.
Apple.
Yani ne varmış orada?
Elma.
Elma. Burada orange diyor.
Orange.
Yani orange ne?
Düşüneyim. Havuç.
Portakal.
Yok şaka.
Orange.
Orange.
Bak burada mango yazıyor. Mango. Bak o da mango meyvesiymiş.
Bakayım. Bakayım bakayım. Mango hangisi?
Şu mango. Havuca benzeyen. Tamam mı?
Evet.
Sonra kek diyor. Kek var burada. Pasta.
Yani pasta.
Evet. Burada milk diyor. Milk. Milk ne oluyordu?
Ne?
Süt.
Hı hı.
Burada ne varmış? Kapbaş diyor.
Kapaş.
Kapbaş da sanırım brokoli demek.
Bakayım bulutuyla.
Bak brokoliye benziyor.
Ha, al.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Artık oyunumuza başlayalım.
Başlayalım hadi bakalım.
Hadi ben bundan hocam.
Tamam.
Siz hangisini almak isterseniz?
Ben tren olmak isterim. Tren. Giderken burada malzemelerimi bırakmak istiyorum. Aa, o da evet treni sürsün, tamam mı?
Dur, otursun ilk önce.
Tamam. Hı. Tamam.
Oturdu.
Evet. Merhaba.
Merhaba.
Sen tren mi sürüyorsun?
Evet.
Hmm.
Bak işte.
Aferin. Çok güzel legolarmış ya bunlar. Harika gidiyor.
Çiçeğimi alabilir miyim lütfen?
Tabii ki.
Çiçeğim nerede? Küçük çiçeğimi istiyorum.
Çiçeğiniz burada.
Küçük çiçeğimi istiyorum.
Tamam, çıkarıyorum. İsterseniz buraya takabilirsiniz.
Ya çok eğlenceli.
Evet, çok güzel oldu. Bunları hep değiştirebilirsin böyle, tamam mı? İstediğin gibi hayal dünyana göre yapabilirsin. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay. Çok güzeldi.
Ben kendim oynayayım.
Evet, artık oynayabilirsin. Güzelce kurduk oyuncağını. Harika oldu. Bay bay.
Bye bye. Bye bye. Bak bu da söyledi.
Evet.
Bye bye.